Merhaba arkadaşlar. Evet. Survivor All Star 2024 bugün İstanbul'da yarı final vardı, yapıldı. Ve bu yarı finalistin içinde 4 tane değil 3 tane yarışmacı vardı. Birincisi Atakan, ikincisi Ogeday, üçüncüsü Seda vardı. Bu üç tane yarışmacı birbirine karşı büyük mücadele ederek oyunu sürdürdüler. Lakin bugün bir kişi veda etmek zorundaydı ve üçüncü ve dördüncü finalistler çıkmak zorundaydı. Bugünkü büyük çabaya rağmen bütün oyunlar yani normal Dominik'e göre çok acemi geldiler yarışmacılara. Buraya da alışmadığından dolayı parkur onlara yabancı geldi. Lakin bu üç kişilik potada birinciliği kendini sıyırarak kurtaran yarışmacı ve üçüncü finalist olan yarışmacı erkenden belli oldu. Ben ismini söylemeden zaten siz biliyorsunuzdur. Çünkü herkesin kendi içinde bir fikri, düşüncesi vardır. Evet arkadaşlar, üçüncü finalist yani hepimizin bildiği üzere yani içimizdeki hissin üzerine Ogeday oldu. Ogeday üçüncü finalist olarak Batuhan ve Nefise'nin yanına geçti. Geriye kalan iki yarışmacı Seda ve Atakan. İkisi birbiriyle büyük mücadele göstererek yarıştılar. Atakan hepimizin bildiği üzere bugünlerde öncelik olarak çok iyi gider. Sonradan bir anda bir şeyler değişir, orada takılı kalır. Geçen gün Seda ve Atakan'ın oynadığı şekildeki gibi. Geçen gün Seda ve Atakan oynarken Atakan 4 yapmıştı. Seda henüz 0'dı. Seda başladı, 5 oldu, oyunu bitirdi. Atakan 4'te kaldı.
Belki o zaman, o gün eğer Atakan Seda'yı yenmiş olsaydı şu anda Seda ile yarışmazdı. Lakin o gün 4'e kadar çıktı ama bir tane daha oyun alamadı. Bir tane daha oyun alsaydı bitirecekti ve Seda'yı gönderecekti. Peki bugünkü yarışmada ikisi büyük bir çaba gösterdi. İnan ki herkes, her yarışmacı, şu anda buraya kadar gelen bütün yarışmacılarımız bizim için birer bir şampiyondur. Yani buraya kadar gelmiş bir yarışmacı hepsi birer bir şampiyondur. Bunu asla unutmamak lazım. Buraya kadar gelmek kolay değil. Ve ikisinin büyük çabası, Atakan'ın büyük savaşı maalesef ve maalesef yetmedi. Yenik düştü ve Survivor'dan veda eden isim Atakan oldu. Seda dördüncü finalistliği aldı, koltuğuna geçti. Lakin Atakan herkesin önünde maalesef üzülerek Survivor'dan veda etti. Bugün Survivor'dan veda eden isim Atakan oldu. Üzüldük mü? Üzüldük açıkçası. Yani bugün hangi yarışmacı veda etmiş olsaydı yine üzülürdük. Çünkü öyle gerekiyordu. Yani bir yarışmacının veda etmesi her zamanki gibi üzüyor yani insanı. İster istemez üzüyor arkadaşlar. Bugünkünde vedası Atakan oldu ve kazananlar Seda ve Ogeday oldu. Yarın büyük final, yarın şampiyon çıkacak. Sizce yarın kim şampiyon olacak? Şampiyon kim olacak sizce? Herkesin içinde biri vardır büyük ihtimalle. Benim de içimde biri vardır. Yorumlarınızı bekliyorum. Yorum yapın arkadaşlar. Bakalım bir sizin içinizde kim var? Kim seçilecek? Kim şampiyon olacak? Lakin şimdi bugün diyelim ki Atakan'ın vedası açıkçası çok üzücü değil. Atakan bugün veda etmeseydi yarın veda edecekti. Ha yarın etti, ha bugün etti. Çünkü bugün potadan çıkan yarışmacıların çoğu zaten hepsi yarın elenecek, bir kişi kazanacak. Yani bir gün öncesinden elenmiş, bir gün sonrasından elenmiş çok da önemli değil arkadaşlar.
Yorumlarınızı bekliyorum. Beğenilerinizi bekliyorum. Lütfen sizden ricamdır. Videomuzu sonuna kadar izleyin. Sonuna kadar izleyin. Sizden ricamızdır. Bir faydanız dokunsun. Teşekkür ederim bu konuda. Ben İbrahim Öztekin. Yorum yapmayı, abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Yani bizi izleyenler Türkiye'miz, teşekkür ederim hepinize. Azerbaycanlı kardeşlerimiz teşekkür ederim. Almanya'daki kardeşlerimize teşekkür ederim. Bu üç tane ülke kanalımızı izliyor. Bizi takip ediyor. Görüşmek üzere arkadaşlar. Hoşça kalın.